Hadi bakalım.
Oğlum o değil de ciddi ciddi sanırım GTA 6'nın ilk fragmanını göreceğiz ya.
Evet, bir hafta kaldı bu arada.
Oğlum,
Çıktığında bak şimdiden söylüyorum, sonra vay benim haberim yoktu falan demeyin. Ya bu kanala ya yan kanala ben GTA atarım. GTA 6 gameplay.
tabii abi.
Haberiniz olsun şimdiden. Yani heh, şimdiden onu bir ileteyim size.
Tüm dünya atacak.
İnşallah arkadaşlar bir GTA gelir. Hadi.
10 yıl be.
Harbiden oldu. Şu hikayesi hatta sohbet muhabbet yorumlayarak şöyle. Sonra online metası olur zaten onun be.
Online zaten hayatımızı alacak bir süre belli.
Aynen öyle. Bir de şey diyorlar bak. Yani herkes bir şey diyor tabii. Rockstar sessiz olduğu için. Demek bedava. İşte ilerleyen yıllarda atıyorum. Bir 3 yıl sonra Los Angeles map'ini de ekleyeceklermiş bu şeylerin.
Evet, o map büyüyecek zaten. O map'e durmadan bir şey gelecekmiş.
Hep büyüyecekmiş gittikçe. Aynen. Yani bir anda mesela şey ekleyecekler. GTA 4'teki o New York Liberty City. Bir anda Los Angeles. Ondan neydi GTA'da?
Bir 10 yılda
GTA'daki Los Santos. Los Santos.
Los Santos.
Heh.
Bir 10 yılda bunun ekmeğini yerler.
Harbiden. Ben belki de çıkartmazlar ya hocam. <laughs> Ne diyorsun, GTA 7 olmasın?
Son GTA. Biz buna ayda bir güncelleme getireceğiz.
Ha? Çünkü nasıl bir şey olmuştur o yani. O sızan görüntüler falan hep şey. Kaç yıl öncenin görüntüleri diyorlar yani. Bizim orman mı gitti lan? Arda bir redin olmayabilir.
Abi ciddi mi?
Hani Ivern de oradan yürüdü. Shaco da bize gelebilir.
Ivern ne ya? Garip bir tercih.
Hani ben Bilge. Kanka 2 de W aç, E'lere ver.
Tamam. Adamlar şu an neydi günahımız diye bir düşündüler.
Ghost gitti. Heal aldık. İki tane heal aldık galiba.
Benim W geç geldi bir tık.
Yani cidden tehlikeli bir Kog'Maw bu. Flash almaz. O adamın flash yok.
Şöyle büyük vereyim.
Ben kovalayacağım sizi, keseceğim Kog'Maw bu. Dünyanın en basit lane'i olacak gibi bu. Ivern Ezreal kanka vurmazlar. Ben gidip tırpan alıp geleyim. Kolay farmlarız.
Ne düşündüler acaba? Ivern için bir şey düşünmüşlerdir de.
Kanka sınırsız kalkanı oluyor. Ciddi diyorum, Ivern destek dün maçıma geldi West'te yüksek ağırla.
Onun
Alıyor yani adam ama hiçbir işe yaramadı ve kaybettik.
kesin biri bir şey denemiştir. Bir e-sporcu falan.
Değil mi? Oradan yakalanmıştır.
Onun Q'suna bütün takım atılabiliyor değil mi? Yani takımdan herhangi biri.
Evet. Evet.
Öldü mü o?
İlk kan mı bu?
Bravo.
Nice oğlum.
Oğlum Arda şu orman işini yapıyorsun ha.
Arda'nın jungle çok tehlikeli diyorum size. GTA 5 0 BJK. Oğlum.
<laughs> Ya oğlum ya.
Yapmayın öyle.
Ya.
Daha acısı taze bütün memleketin.
Anla ki, anla ki BJK kardeşler. Üzülmeyin.
Fenerli olarak en iyi sen mi anlarsın Adro?
Ben anlarım kanka. En iyi başka bir BJK'li anlar. Tabii de onlardan sonra ben anlarım.
Onlardan sonra.
Heh. Çünkü Fener'de bu kadar olmadı ya. Oldu mu? Olduysa da ben hatırlamıyorum yani bu. Bu sezon BJK başka.
Evet pek iyi değil.
Abi ciddi misin? Adam kurtarıcı gibi geldi ya.
Ciddi değilim Arda.
Oğlum bu çalı ne yeşillendi mi?
Dayak nedir, nasıl atılır?
W'm yok.
Hadi geçmiş olsun.
Nice.
Öyle Ivern support alayım.
Nice, nice, nice. Ama öyle çalı çırpı atayım.
Heh. Aynen öyle. Ha, atak çıkmadı elimden. Aha.
Aa! Hiç manam yok. Oğlum tükürüğe de ölmedi adam.
Ya oğlum o can ne? Ay!
Nice, nice, nice.
Çok ince bir Q. Güzel.
Sniper Adro.
Eray bir mitingden geldi mi? <laughs> Ne diyebilirim ki artık yani?
Politik Eray.
Ha? Siyasete girmiş. YouTube az para veriyormuş.
Abi o kadar <laughs> mitinglerde bağırıyor. Bir an Eray öyle düşündüm.
Evet. Hiç hayallerimi karşılayamıyor diyor yani bu. Benim hayalim olan YouTube bu değil diyor. Siyasete girdi çocuk, tutamadık. Hı.
Ne vaat ediyor acaba?
Kanka killer artık çalınmayacak.
Ya da kesin ADC'leri zorunlu bırakacak bir iki şey vardır onun hakkında şey tek kanun teklifi.
<laughs> Vardır. Vardır. Senin kilin benim kilim. Düşünsene millet bağırıyor böyle deliriyor.
Tüm Çalan Supportlar Partisi.
Sıcak basmış Eray'ı böyle üstü başı gitmiş yazın ortasında.
Terliyor alnından boncuk boncuk ter akıyor değil mi?
Kordonda falan miting yapıyor. <laughs> İnsanlar gelmiş Eray'ı dinliyor.
Eray iyisin oğlum. Oğlum adam politikacı da yaptık. Bu adam KGB ajanı oldu.
Her şey oldu harbiden.
Bu adam dönerci oldu.
Buraya bakabiliyor musunuz mu?
Ben bakamıyorum.
Yok. Bakamıyormuşuz.
Bayıldık.
Olsun.
Çok şanslı adam ya. Mid'deki hareket çok ballıydı.
Korkmam canından can veriyor herhalde. O nasıl bir seslendirme ya?
Wow. Wow. Her vuruşta çıkartıyor bir de bu sesi yorulmadan. Sesi çıkartırken yorulursun yani.
Oğlum işin seslendirme kısmında bu adama böğür abi mi dediler acaba?
Hah. Abi ev der misin?
<laughs> Abi böğürür müsün?
Tamam. Biz geri kalanı halledeceğiz.
Adam konservatuar mezunu adam ama.
<laughs>
Abi 5 saniye böğürür müsün bir mikrofona?
Biz onu loop alacağız, ayarlayacağız abi. Sen şey yapma. Ah heal.
Öldü mü?
Bu kim oğlum? Canlar şaka mı?
Daha da bölüm yok.
Kanka biraz vurursam patlayacağım. Kat aldı.
İyi ben bana gelmişsin sonraki teneden.
Okey. Aynen öyle, kat aldı. De bu Kog'Maw kovalıyor ya. Kog'Maw'ı da mı sen seslendirdin?
Oğlum ölüsü gerçek hasar vuruyor o da.
Yok, ben seslendirmedim Kog'Maw'ı. Kog'Maw'ı ben seslendirmedim.
Eray'ın seslendirdiklerinin listesi var ya.
Onun tam listesi Ahri. Ahri'yi cidden.
Evelynn.
Onu bilmiyorum, o şüpheli. O şüpheli.
Daha sonra kritik, çok radikal bir kararla Urgot.
<laughs> Urgot'tan haberim yoktu benim. Arda çok tilt bir oyun geçiriyor şu an. Tam kesecek.
Evet.
Evet, yatıyorlar ya adamı.
Hep son anda
Yapacak bir şey yok. 5 pire normal.
enti enti hiç sıkıntı değil.
Yapacak bir şey yok.
Hiç sıkıntı değil.
Ay arkadaş farmla farmla yoruldum. Oğlum o nasıl tuttu?
Tedirgin oldum mu çıtırından?
Ya mahvolmuş bitince oyun çok kolay olacak da. Daha var ne yazık ki. Bayağı var. Pahalı bir eşya. Abi bir de kahkaha atıyor tutunca, iyice sinir bozucu bir karakter ya. Ha diyor tutunca kanka. Aa.
Hocam çok garip sesler duyuyorum ben zaten oyunun başından beri.
Senin duydukların Kog'Maw. Ivern diyorum ben. Aha Ivern'e.
Yani o da dahil pek çok.
Ulti basabilirdim ya. Evet.
NT.
Hadi ama ya abi, cidden çok şanslı.
Arda <laughs> sakin ol.
Cidden çok şanslı.
Sakin, halledecek abin, hepsini halledecek.
Abi halletmek değil sıkıntı.
Bir Arda'yı rahatlatman lazım Adro. Her şey kontrol altında diye.
Maç zaten kazanamayacaklar. Adam bir can yine kaçtı.
Ne kadar şanslılar. Kanka bekleyeceğiz. Salağa yatacağız. İyice base attığımıza inandıracağız.
Bence inandılar bu arada. Bence şu an bile inandılar.
Dur bakalım şimdi anlarız onu. Kanka. Nice.
Evet.
Güzel. Katayı görüyorlarmış. Ona gülüyorlar diyecektim. Yo. Pink Ward odasında nasıl görüyor Katayı? Bunu dive'larız aslında da base atalım ya.
Mana sıkıntı.
Mahvolmuş bitmiş. Oğlum. Kime şekil yapıyorsunuz? Yan lan 12 can ne? Ulti atacak.
Çok şanslılar ya. Ben geliyorum.
Oturdum ultiye. Nerede bir cane.
Hadi sıfır manayım ya.
Hadi oğlum. Aha. Abi harbiden çok şanslılar.
Yok yok, harbi çok böyle bir ban dünya.
Oğlum bu çocuğa ne oldu? 7 7 7 oğlum Arda.
Arda aynen attım tuttum oldu. Hadi Arda.
<laughs>
<laughs>
Attım tuttum.
<laughs>
İyi öldü, iyi güzel. Onu da kestik ki Word.
Ne bu, karpuz mu?
İyi Word oldu.
Karpuz değildir kanka.
Harbi.
Attım tuttum. Halde sıradan bir muhabbet.
Unuttum oğlum neydi ya? Yazdım çizdim.
Boş ver zaten. Attım tuttum daha güzel.
Hı?
Attın.
Bundan sonra öyle yapın kardeşim. 7 attım tuttum oldu deyin. Attım tuttum. Arda bu oyun 11, 9, 10 KD ile bitirecek.
Abi şu an okey yani maç.
Hadi bakalım.
Kata fed oldu.
Tabii tabii.
Baksana Kata'ya ne oldu adam.
Kata bir tık
Kata can sıkıyor evet.
Abi o ikisini bizim alamadığımız ikisini de Kata aldı.
canavar.
Bitti oyun.
İyi. Çok güzel vuruyoruz. 200 vuruyorum kanka şu an. Bir vuruşum 200 vuruyor.
Mahvolmuş yarıyor ya sana.
Bayağı. O da patlatıyor. O da boş eleman değil. Buraya pushlasınlar. Çalının işini onlar da göremiyor. Ivern çalısı diye burayı görebileceğini mi sandı?
Aha kel göründü.
Bir açılsınlar. Shaco'yu biliyoruz mu?
Mid de su.
En sonsa bota geliyor o zaman. Bu Daisy'yi çok saçma attı çünkü.
Bu ne lan? Git oğlum.
Geldim ya. Go.
Ya.
Lan Ghost diye arındır bastık.
Adamı senin içine attı.
Ben çok kaşındım adamları baitleyeceğim bizim kurda diye.
Bunda bunda. Çok iyisin Arda oğlum. Oğlum Ghost genelde F'de olur ya kanka.
Shaco nerede?
Hocam bir takım aksaklıklar olur öyle. Sonuçta öldüler.
Yani flash aldım sanıyorum. Flashsızım. Ve flashsız bot oynuyorum. Şu Shaco bir kere
İlaçsızım.
Bak bak, bu da çok şanslı.
gelmedi.
Bu da Kata da aynı sıkıntıyı yaşadı bak.
Olsun. Olsun.
Bunlar abi çok ballı.
Ulan Arda bu kadar şanssızlığa sövmedin ya yayındayız diye takdir ettim.
Ben çok büyük takdir ettim yani.
Vallahi.
Abi yayın sonu DC gelsinler.
Adam sövmüyor ısrarla. <laughs> Yayın sonu DC'yi bir toplayalım mı bunları?
Fener'in maçı 4 dakika olmuş arkadaşlar. Kesin 3 tane atmışızdır.
Harbi şu bitsin onu bir izleyelim ya. Bakayım Fener'im ne yapacak.
Aynen öyle.
Dakika başı 2 gol değil mi abi Fener'in istatistiği?
Tabi tabi. Güzel. Geliyorum.
Bakayım ya.
Arındırım olsaydı şimdi basardım. Demin boşa attım.
Garen ne yapıyor manyak? W'm hala yok.
Bu nasıl bir çar abi? Ne oluyor? Kanka.
Oğlum 230 kilometreden vuruyorsun adamlara.
Harbiden de. Şaka mı geldi? Bu niye yürüyor? Geliyor Shaco yolda. Uhu. Biz de oraya kendi adamımızı yerleştirdik kanka. Bak Katerina var orada.
Tabii öyle biz de boş değiliz.
Heh. Bizim de eş dost var yani. Ne iğrenç bir yetenek ya. Bizim eş dost yiyorlar kanka. Helal lan. Aldık kulelerine. Shaco da burada. Üçünü de keseriz güzel oynarsak.
Tamam. Dur.
Önce bu. Ne yapalım? Bir aha bunda.
Oğlum adam tükürüyor öldü lan.
Nice oğlum. Harbi halı serdik oraya öldü.
Adam yerdeki şey öldü ha.
Güzel.
Adro buna da mı yoksa?
Kanka bakacağım.
Gelmeye çalışacak o.
Oğlum nereden vuruyorsun sen adamı? Enti.
Burada ya.
Yani.
Aha oyna oyna. Aa, enti.
Ha, Q'su çok tilt. 20 kill olur mu? Olur ya.
Yok. Hiç manam falan kalmadı benim.
Benim para 2000. Bunu yeni attılar. Şuradan attılar. Başka biri geldi.
Ultisi yok Ahri'nin. Ben dönmemiştir.
Ulti de yok.
Ahri baygın şu anda. Oğlum keşke Blue'dan bir de bize geleydi. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Ya bana
Bu adam kaç dakikadır buna vuruyor?
Kıyamam adam.
adama öyle bir yardım ettim ki.
O da <laughs> yardımı borç bilmiş bak.
Adam harbi sadakatimizi
Top lane'den gelmiş adam. Heh.
Ben hiçbir iyiliğin altında kalmam.
takdir ediyor adam.
Ben Garen.
Harbiden öyle. Helal olsun Garen'e de.
Reis her şey geldi. Bir 30 saniyede ulti gelecek. Bu zımbırtıları unutuyorum ben ya.
Tamam bin kanka. Ben de yaşlandık artık. Bizim zamanımızda yoktu.
Hocam bize göre değil. Öldü o Ezreal sanırım.
Let's go.
Garen niye ölsün ya?
Ezreal ölü kanka. Sen W'ye ne bulduysan yükle.
Aa.
Tamam önce seni alalım. Ha, şimdi sana.
Bak bak burada bekle oğlum, bekle sen bekle Şuka.
Tek.
O ne?
Şako burada bir yerde bu arada. Bu kuklası.
Şako bizi kesecekmiş aklı sıra kanka.
Burada.
Ufak bir sürpriz mi?
Yapabiliriz.
Tamam da.
Ben gideceğim yine Şako'yu kesmeye deneyeceğim kuklayı.
Şu an olduk ya. Çok canavar bir şeyiz.
Oğlum 130 tane çalı var her yerde.
Harbiden. <sighs> Aha bu ne oğlum? Her yer totem. Ne yapmışlar buraya? Flashsız Kog'Maw hala rahat rahat takılıyor bu arada. Gelen giden.
Şikila'da görüldüğü üzere.
Heh. Sinirimizi bozan. Hiçbir şey olmadı.
Garibim kata o da Shen ultisine beklendi.
Kalkan attım. Nice.
Ne bu abişim? Ne yapacak bu Ezreal? E attı. Heal attı. Nasıl kaçacak bu çardan?
Ben sana bir şey söyleyeyim. Bence Ezreal inanıyor hala ya.
Bu oyun olur mu diyor.
Sanki.
Kanka. Ona kötü bir haberim var.
Onun E'ye benim ulti çalışıyor mu acaba?
Çalışıyor tabii ki.
Oğlum o ne?
Ne yapıyorsunuz kanka? Kasalım tamam. Tarayıcı var mı?
Seni mi deniyor bunlar?
Hepsini kıralım şunların.
<laughs> Seni mi deniyor bunlar ha?
Bu ne harbi?
Oh. Ne yapıyor? Ekstra mı feedlemeye çalışıyor beni? 75 gold verdi adam.
Full build, full build hilesi yapıyor adam.
Ben de anlamadım ne yapmaya çalıştım.
Bu arada para çok kanka.
Rakibe.
Go reset. Bir Zilean vardı evet, totem atarak feedliyordu bize.
Bana burada atmazlar ya. Oğlum o da fitlemenin ustalığıymış lan.
Kanka hem ölüyordu. Artık ölmenin yetmeyeceği zaman 2 kontrol totemi 3 normal totemle geliyordu kral. Eşyasından, support'un item'ından. Onunla yardımcı oluyordu artık yani.
Koreliler bu taktiği bilmenizi istemiyor.
He. O para verilecek diyor yani. Ölerek veremiyorsam.
Fitleme bile gelişmiş.
Heh. Hatta kızıyordu.
Düz tıklamıyorsun haritaya.
Adamı tekliyordum ben, kızıyordu. Lan bir dur totem atacağım. Onları da kesersin sonra diyordu. Arkadaşlar size daha uzak olan büyük ihtimal gerçek Shaco'dur. Gel gel. Ulti ne ama? Ulti atmak yok. Varmış, attı valla. Devam. Şimdi burayı da hızlıca pushlayalım.
Kurbağayı da istiyor mu?
Kanka yok ya. 4000 can için. O vurur bitmez. Ama bunu istiyorum. Öldü mü? Yanarak. Shen ulti.
O adam ölmez, o adam ölmez. Sen ona üstünde full red şu an. Benim atladığım yere bak.
Shen şimdi kurtaramadım bu adam.
Kendini kurtarsın önce.
Hı. Ultiyi de harcadık. GG.
GG.
Evet.